Cemal! Cemal ne yapıyorsun burada?
Sen gelemiyorsan ben gelirim.
Ya inanmıyorum ya. Ses çıkarma. Dur bari ben kapıyı kilitleyeyim de önlemimi alayım. Babaannem pek yatmıyor bu aralar. Ya inanılmaz şaşırdım. Çok güzel bir sürpriz oldu bu.
Ne yapayım Gül? Sen gelemiyorsan ben geleyim dedim. Burası daha güvenli. Burada buluşacağımız kimsenin aklına da gelmez.
Çok mutlu ettin beni.
Gül. Bundan sonra hayatında ne istersen olacak. Ben bunun için varım. İşte onun için geldim.
Seni seviyorum. Hiç bitmesin bu.
Hiç bitmeyecek Gül. Söz veriyorum. Söz. Gül, mobilya işini halledeyim, arayacağım hemen seni. Tamam.
Hadi görüşürüz. Ama. Ay.
Ne oldu?
Ya şey böyle sanki evlenmişiz de ben seni uğurluyormuşum gibi işe. Ama tam tersi kapıdan değil pencereden.
Tamam deli sus. Duyacaklar şimdi. Hadi gir içeri. Görüşürüz.
Görüşürüz kocacığım. Bünyamin.
Nurten.
Bünyamin.
Ne var kız?
Bana bak lan. Arkadaşın ötüyor.
Hakikat ya, onlar niye ötüyor bu saatte?
Bu saatin var sabah oldu ya.
Vallahi mı kız? Vallahi zaman nasıl geçti hiç anlamadım ki.
Vallahi öyle çabucak geçiverdi.
Vallahi Nurten bak koca gece geçirdik yani. Seni sevmek bir ömür sürer, sevişmek bir dakika gibi oldu.
Hele bana da öyle oluverdi.
Kız, ne yapacağız şimdi ya?
Ne yapacağız var mı lan? Kalkacağız artık. Kalkacağız emme vallahi benim kalkacak halim yok. Bütün gece uyumadım Bünyoş'um.
<laughs> Sanki benim halim çok var da ben uyudum sanki. <laughs> Allah. Hayret bir şey. Neyse dur abi. Sen kalkma hadi, sen benden izinlisin tamam mı? Sen tatilsin Nurten. Hadi cumartesi pazar tatil yaptım sana. <laughs> Kalkma sen.
Olur mu lan öyle şey? Evdekilere ayıp olur.
<laughs> Ayıp oldu. Bitti kız. <laughs> Ayıp mı kaldı? Ben konuşurum evdekilerle şimdi şeydirim. Nurten biraz hastalanmıştır. Soğuk alınganlığı olmuştur. Şey yaparım yani, hallederim. Hatta sen yat şimdi, sana sürprizim de var. Kayfaltıyı da yatağa getireceğim.
Aa, sahi mi lan?
Niye sahi demeyeyim Allah Allah. Hayret bir şey. Ben sana ne zaman yalan yaptım? Hem sen benim potansiyel şu anda bebeğimin anası olabilirsin yani.
Potansiyel mi lan? Öyle mi diyorsun?
Tabii kesin. <laughs> Amazon ya. <laughs> Hadi. Hadi geliyorum, dur bekle.
Hadi gel.
Amazon, Amazon. Allah Allah.
Ay, bu baba olunca değişecek herhalde. Hadi inşallah.
Ana, bu ne ya?
Hiç. Bu bana yatağa gayfaltı götürüveriyordum da.
Vallahi maşallah ya, her şey var abi. Kuş sütü eksik vallahi. <laughs> 20 çeşit şey hazırlamışsın ya. Serpme kahvaltı gibi olmuş ha.
Serpme? Ha.
Hayırdır ya, babam niye yukarı istedi kahvaltıyı?
Hiç lan. Baban sabaha kadar uyumadı, gözünü kırpmadı da ondan ben yatağa şey ettiriveriyordum gayfaltısını. Ondan yani.
<laughs> Allah. Niye ki ya? Geldi.
Ana! Lan Yusuf nereye gidip durun gayfaltı getiriyordum ya.
Hiç sorma Esma. Birdenbire aklıma geliverdi. Bugün ısmarladığımız yatak odası takımı Cemal'in kiraladığı eve geliverecekti. Gidem de adamları durduruverem. Olmayan nikahın yatak odası takımı durduk yerde bize kakılmasın. Dur bakalım, yol ver, yol ver.
Oldu.
Çekil bakalım.
Hadi anam.
Evet kayınbaba.
Hadi görüşürüz.
Hadi güle güle Yusuf'um.
Hayır.
Hadi.
Hadi anam güle güle.
Görüşürüz kayınbaba. Anacığım sen bunu bana ver de. Nurten hafif rahatsız. Soğuk alınganlığı olmuş. Çıkamıyor odadan. Ben şey yapayım ona, tamam mı? Çok teşekkür ederim. Ellerine sağlık vallahi. On numara olmuş. Canım anam, hadi görüşürüz.